Merhaba sevgili izleyiciler, ben Cem Sünbül. Bugün sizlerle Ankara'dan gelen ve elektrikli araç kullanıcılarını yakından ilgilendiren önemli bir gelişmeyi paylaşacağım. Ankara Büyükşehir Belediyesi elektrikli araç şarj istasyonlarında yaşanan park sorununa çözüm getiren önemli bir karara imza attı. Ulaşım Koordinasyon Merkezi UKOME tarafından alınan bu karar, artan elektrikli araç sayısı ile birlikte şarj istasyonlarının daha verimli kullanılmasını sağlayacak. Alınan karara göre şarj istasyonlarında yalnızca aktif olarak şarj edilen araçların park etmesine izin verilecek. Şarj noktalarının trafik işaret ve levhalarının altına şarj edilen araç harici park etmek yasaktır paneli monte edilecek. Bu sayede şarj istasyonlarının amacı dışında kullanılması engellenecek ve şarj ihtiyacı olan araçların mağdur edilmesinin önüne geçilecek. Ankara'da şu anda belediyeye ait altmış beş şarj istasyonu ve yüz otuz araç kapasiteli park alanı bulunuyor. Tıpkı Türkiye'nin diğer şehirlerinde olduğu gibi Ankara'da da bu alanlara fosil yakıtlı veya şarj işlemi yapmayan araçların park edildiği sıkça görülüyor. Bu durum elektrikli araç sürücülerinin boş durumdaki istasyonlardan yararlanamamalarına ve yolda kalmalarına neden oluyor. Yeni uygulama şarj altyapısının etkinliğini arttırırken elektrikli araç sahiplerinin günlük ulaşımda yaşadığı sorunları da azaltmayı hedefliyor. Kurallara uymayan sürücüler hakkında ise cezai yaptırımlar uygulanabilecek ve hatta araçlar çekilebilecek. Elektrikli araçların dünya genelinde yaygınlaşmasıyla birlikte şarj altyapısının önemi de artıyor. Ancak bu altyapının etkin kullanılmaması hem araç sahipleri hem de belediyeler için ciddi bir sorun oluşturuyor. Ankara'daki UKOME'nin onayladığı bu karar bu tür sorunların çözümü için ülkemize atılan önemli adımlardan bir tanesi. Peki dünyada benzer uygulamalar nasıl yürütülüyor? California'da şarj istasyonlarını işgal eden araçlara para cezası uygulanıyor ve bu araçlar çekilebiliyor. Bu düzenlemeler şarj alanlarının yalnızca şarj için kullanılmasını sağlamayı hedefliyor. Almanya'da bazı bölgelerde şarj noktalarını gereksiz yere işgal eden araçlar trafik kurallarına aykırı davranmış sayılarak cezalandırılıyor. Dünyada elektrik araç kullanımında lider olan Norveç, şarj alanlarını etkin kullanmak için çok daha katı kurallar uyguluyor. İşgal eden araçlar kısa sürede çekiliyor veya cezai yaptırımlar hızla devreye giriyor. Güney Kore'de ise şarj istasyonlarını işgal eden araçlar için yüksek para cezaları ve çekici uygulamaları bulunuyor. Ayrıca şarjını tamamlamış elektrik araçlarının bile park süresini aşması durumunda cezalandırma söz konusu ki Türkiye'de en çok yaşanan konulardan bir tanesi de A V M'lerde şarj işlemini tamamlamış araçların orada beklemesi. Peki sorunun sebepleri bunlarsa çözümler neler olabilir? Bu global sorunun temelinde birkaç önemli etken yatıyor. Öncelikle elektrikli olmayan araçların şarj alanlarını normal park yeri olarak kullanması en yaygın problem. Bununla birlikte şarj süresi dolan elektrikli araçların alanı boşaltmaması ve yetersiz denetim de sorunun büyümesine katkıda bulunuyor. Nasıl çözümler üretilebilir? Dünyadaki başarılı uygulamalara baktığımızda elektronik denetim sistemleri öne çıkıyor. Şarj süresi bittiğinde aracın ne kadar süre daha park alanını işgal ettiğini ölçen sensörler ve uyarı sistemleri kullanılıyor. Yüksek para cezaları ve araç çekme uygulamaları kurallara uyulmasını sağlamak için etkili bir caydırıcı yöntem olarak karşımızda.
Farkındalık kampanyaları da toplumda şarj alanlarının doğru kullanımı konusunda bilinç oluşturmak için önemli bir araç. Ve tabii ki Ankara'da olduğu gibi yasal düzenlemeler yaparak şarj alanlarının yalnızca şarj amaçlı kullanımını zorunlu kılan kuralların oluşturulması gerekiyor. Ankara UKOME'nin aldığı bu karar hem Türkiye'deki diğer şehirler hem de benzer sorunlarla karşılaşan ülkeler için örnek teşkil edebilir. Bu düzenleme sayesinde elektrikli araç sahiplerinin şarj alanlarına daha kolay erişim sağlaması, şarj istasyonlarının verimli kullanılması ve elektrikli araç altyapısının daha hızlı gelişmesi beklenebilir. Ankara'daki uygulamanın başarıya ulaşması benzer kararların diğer şehirlerde de alınmasının önünü açabilir ki açmalı. Elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla birlikte bu tür düzenlemelerin tüm dünyada standart hale gelmesi gerekiyor. Sevgili izleyiciler, elektrikli araçların geleceğin ulaşım çözümleri arasında olduğu artık herkes tarafından kabul ediliyor. Bu araçların yaygınlaşması için altyapının geliştirilmesi kadar var olan altyapının da doğru kullanılması, verimli kullanılması büyük önem taşıyor. Ankara'dan gelen bu karar ülkemizde yeşil ulaşımın gelişmesi adına atılan önemli adımlardan bir tanesi olarak kayda geçecek. Bu videoda sizlere Ankara'daki şarj istasyonu düzenlemesini ve dünya genelindeki benzer uygulamaları aktarmaya çalıştım. Her videomuzda belirttiğimiz üzere bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bu gönderiye bir beğeni veya yorum bırakmayı, hatta kanalımızın bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca varsa elektrikli araçların şarjı ve park yerleriyle ilgili yorumlarınızı, videomuz hakkındaki yapıcı eleştirilerinizi de paylaşmanızı rica ederiz. Donanım Haber'i izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.